Yağmur yağıyor, hava kara bulutlu, çi çi, esem besem, aşırı sesem, yandım bir daha çi çi çi.
Otur lan.
Hava kara bulutlu, yine yağmur yağıyor, hava kara bulutlu, bir kulu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor, kalbimi ona verdim artık geri gelmiyor. Yalvardım Allah'a bir sesimi diye.
Değiştir.
Hak yolun, kafayı yedik ya. Ne?
Değiştir lan.
Hava kara bulutlu, yine yağmur yağıyor, hava kara bulutlu, yine yağmur yağıyor, günahsız yavru gibi gör. Oy oy. Ayıptır etme. Ya sus ya, karıştı. <laughs> Ya karışma oldu hele. <laughs> Ama <laughs> ayıptır etme, yabana sus.
Söyle lan.
<laughs> Karıştı. Ayıptır etme, yabana atma. Nerede o sevgili adaleti? İçi içi.
Eslen beslen.
Aşı benim seslem yandım bir daha içi içi içi.
Söyle lan.
Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim artık.
Bir de uzun hava söyle.
Ne uzun ama sayıdamat var. <laughs> Ses gitti amına, kafayı üşüttük ya. <laughs> Esas.